Herkese merhaba, ben diyetisyen Beyza. Obezite cerrahisi ameliyatı sonrası üçüncü hafta püre dönemimize geçtik. Peki üçüncü hafta püre döneminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle ilk iki hafta sıvıydı. Katı sıvı ayrımını yapmanıza gerek yoktu. Ancak üçüncü hafta püre dönemi yarı katı bir dönem olduğu için üçüncü hafta itibariyle katı sıvı ayrımına dikkat ediyoruz. Katı sıvı ayrımı kuralımızı küçük de olsa bir hatırlayalım. Yemeklerden yarım saat önce sıvı alımını durduruyoruz. Ana yemeğimizi tüketiyoruz. Ana yemeğimizi tükettikten yarım saat sonra sıvılarımızı tüketmeye başlayabiliriz. Ana ve ara öğünlerde önceliğimiz her zaman protein kaynaklı besinler olup tokluk hissi oluştuğu ilk an beslenmemizi sonlandıralım. Günde iki ve iki buçuk litre arası su tüketimine özen gösterelim. Üçüncü hafta itibariyle yürüyüşlerimizin süresini ve temposunu arttırabiliriz. Üçüncü hafta itibariyle sabah kahvaltısında rafadan bir yumurta. Yumurtayla tokluk hissi oluşmazsa eğer yanına labne peyniri, lor peyniri, süzme peyniri veya evdeki peyniri püre haline getirerek tüketebilirsiniz. Üçüncü hafta itibariyle öğlen ve akşam yemeklerinde tavuğu haşlayıp blenderdan geçirip püre haline getirebilirsiniz. Sevdiğiniz sebzeleri haşlayıp blenderdan geçirip püre haline getirebilirsiniz. Patatesi haşlayıp blenderdan geçirip püre haline getirebilirsiniz. Benim sizlere önerim patates püresini, sebze püresini ve tavuk püresini yoğurtla karıştırıp tüketin. Hem günlük almanız gereken protein miktarını arttırmış olursunuz, hem daha çabuk tokluk hissi oluşur, hem de tokluk sürenizi uzatmış olursunuz. Ara öğünlerinizdeki tüketeceğiniz sıvıları sulandırmanıza gerek yok. Laktozsuz sütünüzü, yoğurdunuzu, ayranınızı, tanesiz, püresiz, şekersiz komposto hoşafınızı, sıkma meyve suyunuzu sulandırmadan tüketebilirsiniz. Üçüncü hafta itibariyle ara öğünlerinizde tüketebilmeniz için kefir de tüketmeye başlayabilirsiniz. Ancak yoğurdunuzu ve kefirinizi dışarıdan hazır bir şekilde alıyorsanız meyve aroması sade olanlarını tercih etmeniz gerekiyor. Bir güzel haberim daha var. Üçüncü hafta itibariyle ara öğünlerinizde yumuşak dokulu meyveleri püre haline getirerek de tüketebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.